Evet, 3 numaralı sorumuz bir modelleme sorusu. Çok da hoş bir fiziğin doğası ya da modelleme sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Plastik bir cetvel büyüklüğünü önce böyle bir kuvvet uygulamında büktüğümüzde önce küçük çatlamalar, daha sonra devam ettiğimde zorlayıcı kuvvet arttığında ise kırılma ve enerji boşalması meydana geliyor. Şimdi bu olayı cetveli bükerek zorlayıp sonra kırdığımdaki çat dediğim andaki enerji boşalmasını deprem dalgaları ve oluşumuyla modellemiş. Diyor ki o zaman burada burayı kontrol ettiğim zaman bu modelde yer kabuğu hangisinin yerine geçer? Şimdi yer kabuğu fay sarsıntıları sonucunda kırılmalar yapıyor ve dışarıya enerji boşalıyor. O zaman orada kırılan şey aslında yer kabuğu. Yer kabuğu kırıldığı için deprem oluyor. Bizim modellememizde kırılan da plastik cetvelde. O zaman yer kabuğunu burada bize modelleyen şey plastik cetveldir diyebilirsiniz. Evet gençler, 5 numaralı sorumuz bir grafik üzerinden de Broglie dalga boyunun sorgulandığı bir soru. De Broglie dalga boyu lambda eşittir h bölü mv. Yani h bölü p demekti. Yani mv'si momentumu büyük olanın de Broglie dalga boyu küçük olacaktı. Şimdi x cisminin hız değerinin 3 ve x cisminin kütle değerinin de m olduğunu verdiği için ben o zaman px için hemen 3mv değerini yazabilirim. Aynısını y için yaptığımda y'nin hız değerini 2v, y'nin buna karşılık kütle değerinin de 3m olduğunu görüyorum. Hemen py için de 3m 2v'den 6mv'lik bir momentumu vardır diyebilirim. Aynı şekilde z'ye döndüğümde hız değerinin v fakat z'nin kütle değerinin de 2m olduğunu görüyorum. Hemen pz için de 2mv'lik momentum değerini elde ettim. Burayı toparladığımda momentumu büyük olanın de Broglie dalga boyunun küçük olacağını, o zaman en küçük momentumlu olan z'nin sonra x'in en küçük de y'nin olduğunu buluyorum ve cevabımı işaretliyorum. 6 numaralı sorumuzda bir manyetizma sorusu. Üzerinden akım geçen düz tel ve sayfa düzlemine dik dışarı yerleştirilmiş bir telim var. Bu tellerin X, Y, Z noktalarında oluşturduğu manyetik alanı soruyor. Şimdi bu aslında şu bilgiyi sorgulatıyor sana. Üzerinden akım geçen düz tel ve sayfa düzlemine dik içeri ya da dışarı fark etmez. Bu iki tel birbirine yerleşen yana herhangi bir yere yerleştirildiğinde bunlar birbirine her zaman dikler. Yani bunlarının yönlerinin büyüklüğü hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bunu şöyle aklında tut. Mesela yukarıya doğru bir birimlik vektörle sağ tarafa doğru bir birimlik vektörü topladığında cevabın kök 2 yapar. Bunlardan herhangi birinin yönünü değiştirdiğinde mesela aşağıya doğru bir birimle sağ tarafa doğru bir birimi topladığında yine kök 2 yapar. Yani bunların yönlerinin değişmesi dik oldukları için hiçbir şeyi etkilemiyor. İkisi sayfa düzleminde olsaydı, mesela şöyle olsaydı, biri içeri biri dışarı yapıyor olduğu zaman çıkartırdım ama dik olanlarda böyle bir şeye gerek yok. O zaman şunu kontrol edeceğim. İki telin de X, Y, Z noktalarına olan uzaklıklarına bakacağım. Uzaklıkları yakın olanların, yani daha yakında olanların manyetik kuvveti büyük olacak. Çünkü onun formülü B eşittir K çarpı 2i bölü D. Bak şimdi bu telin X'e uzaklığı 1, bunun X'e uzaklığı 2. Hemen Y'yi kontrol et. Düz telin Y'ye uzaklığı 1, bu tele uzaklığı 2. Z'yi kontrol et. Düz telin 1, dik olanın 2. Yani iki telin de 3 noktaya da uzaklıkları her zaman eşit çıkıyor. O zaman bunların manyetik alanları da birbirine eşittir diyebilirsin.